Tamam.
Sakin ol Aslı. Daha önce çalıştığımız gibi 4 saniyede burnumuzla alıyoruz. Ağzımızla 8 saniyede veriyoruz. Yavaş yavaş.
Tamam. Birlikte yapalım hadi.
Evet. Evet. Nefes alıp vermeyi unutmuyorsun. Bravo. Evet. Çok iyi. Çok güzel. Biz yalnız bırakalım mı anne babayı? Bu anı baş başa yaşasınlar. Bravo.
Nefes al bir tanem şimdi.
Nasıl yani? Ha evet. Niye topun üstünde?
Rahatla. Yaslan bana, yaslan. Nefes al. Nefes al. Az kaldı. Bundan nefes al. Dur ben bakayım.
Çok tatlı.
Hadi geçin, geçin.
Vedaları kimse sevmez. Ama en çok da ben sevmem.
Keşke her şey böyle kalsa dediğim çoğu an yıkıldı. O yıkımlar sadece beni değil, etrafımızdaki herkesi, her şeyi yıktı. Ama derler ya, bir kapı kapanır, başka bir kapı açılır. Tüm yıkımların ardından, tüm vedaların ardından bana çok güzel bir şey kaldı. Sen, bizim güzel kızımız. Aile olmanın ne demek olduğunu da birilerini kaybedince anlıyormuş insan. En acısı da bu ya. Bir ömür yanında istediklerin bir anda silinip gidiyor. Ama geride kalanlar, hep elini tutanlarla ayakta kalabiliyorsun. Baban ve benim hep sana söylediğimiz gibi. Bir arada olursak bize hiçbir şey olmaz. Geçen günlere, geçmişe baktığımda fark ettiğim ilk şey tek bir keşkem bile olmadı. Çok hata yaptım. Hepimiz yaptık. Sen de yapacaksın. Ama önemli olan geçmişe baktığında o hataların hepsinden ders alıp önüne bakman. Kimseyi kırmadan, incitmeden, seni sen olduğun için sevenlerle bir arada olup kapanan kapıya arkanı dönmen. Çünkü yeni kapılar açıldığında hiç beklemediğin bir fırsatla karşılaşabilir, hiç ummadığın kadar mutlu olabilirsin.
Ve sen mutlu oldukça dünyan değişir, dönüşür, büyür. Sen de büyürsün tabii. Çünkü durduramadığımız tek şey zaman. Ve tabii ki yaralarımıza en iyi gelen şey de zaman. Demiştim ya vedaları en çok ben sevmem diye. Aslında vedaların güzel bir tarafı var. Her vedanın yeni bir başlangıcı var. Bak o güzel. Çünkü biliyorum ki yapılan her şey, söylenen her söz unutulur. Geriye kalan tek şey gerçek sevgidir. Bu mektubu okuduğunda karşıma geçip "Anne okumayı öğrendim diye hemen bana mektup mu yazdın" diyeceksin. Biliyorum ama bilmediğim bir şey var güzel kızım. Bizim hikayemiz bir mektupla başladı. Tüm sevgiler, tüm kavgalar, tüm hırslar ve hepsi bir kenara, tüm güzellikler bir mektupla oldu. Bugün baban ve ben yan yanaysak, çok kayıplarımız olmuşsa ama her seferinde ayağa kalkıp birbirimize sarılabildiysek hepsi o mektup sayesinde. Her veda yeni bir başlangıç olsun senin için. Ben, baban, halan, teyzen, kuzenin, enişten, amcan, yengen, Fatoş, Zühre, anneannen, babaannen ve deden. Hepimiz seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki doğdun güzel kızım.